Ne söyleyeceksin?
Bilmem ne söyleyeyim, kafamda pek bir şey yoktu ama türkü mü seversiniz, Cem Adrian mı seversiniz, ne çalayım?
Vallahi ikisini de çok severim.
yabancı, Yabancı çalayım mı? Yabancı çalayım mı?
Tamam hadi yabancı çal.
Bir tane, Bir tane yabancı çalayım, sonra normal çalayım mı? Yani Türk.
E, Yani normal.
Mı?
Tamam hadi öyle olsun bakalım.
Tamam. Nirvana'dan çalıyorum. Hele ne olur ne olur ne olur. Hele ne olur ne olur ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Hele ne olur ne olur ne olur. Hele ne olur ne olur ne olur. Lan yar ben seni sevsem ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Vay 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 vay.
Oha! <laughs> En sonunda yaptığın şey neydi peki?
Şu mu? Vay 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 vay.
Ha yok tamam yok, rastlantısal bir ses çıkmış o zaman. Oha harika ya.
Devam edeyim mi?
Evet et bakalım, hadi bir tane de normal söyle.
Normal Tamam. Son nefesim bu son defa. Yak diyorsun, yak. Son nefesim bu son defa yalan. Dünyayı bana yak diyorsun, yak ne varsa.
Her şey son defa kıyasla. Bak aynı kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. doksanlarda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım. ellilik Chivas'la yavaştan düşmemek için adımlarımı banktan. Kaldırımla ilişkilerimiz başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzımız kaç oktav. Ne boktan havalıydı atılmak sınıftan. Yanlışım tamamla deden tek doğrunuz buydu. Az yanan bir çakmak için yirmi lira bozdu. Özellikle boktan, özellikle örnek olsun hayatımı özellikle. Ölmeden bir kez bak, ağlamaktan korkma. Kus ve biraz gülümse, fotoğraftan kaçma. Burada tramvay yok, gençliğim travma. Buna saçmalamak denir, sonra öl ve hep rahat kal. Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa, son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa. Dünya gel bana.
Harikasın. Gerçekten harikasın yani.
Teşekkür ederim.
Bayıldım ya. Süperdi.
<laughs> Eyvallah, sağ olun.
Bir de çok güzel yar beline beline söylüyor.
Yer benim. Ay.
Onu da duyabiliriz bence.
<laughs> Troll yapabilirim istiyorsanız. Sevdiler mi trolü? Yani aşağıdakiler bekliyor ama.
Bizimkiler trollden besleniyor zaten yani. Sen soru mu bu?
Aynen.
Hani bununla
Tamam. Tamam, geliyor o zaman. Arada Antep R P'si yapacağım. Yadırgamayın. Gezdin tozdun aman aman aman. Bir de şey isteyeceğim. Chat aman aman yazabilir mi chat'e? Hani şey olsun şarkıya.
Chat aman aman yazsın. Tamam.
Gezdin tozdun aman aman aman.
Aman aman yaz.
Sazdın sözüdün.
Üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdın çizdin anan anan anan, incecik gezdin aman aman aman. Sıraya dizdin bizi zaman, sıraya dizdin bizi zaman. Hep kaçıp yeni bir adım atarken dibine kadar çileye basıp çıkarken içine atıp atıp yoluna basıp giderken su gibi akıp geçer zaman. Gezdin tozdun, sazdın sözüdün, giderek üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdım çizdin anan anan anan, incecik izi sıraya dizdin bizi zaman, sıraya dizdin bizi. Yar beline beline sarılama, geceden duramam, öteden berine bakış atma, yerimde duramam. Yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günah sevabı boynuma, gel bu gece koynuma. Dedim ona ey güzel, öyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu keder, ne zamana kadar böyle mi gider, böyle mi gider lan lan yar. Beline beline sarılama, geceden duramam, öteden berine bakış atma, yerimde duramam. Yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı, ah günahı sevabı boynuma. Gel bu gece, gel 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 koynuma. Ay.
Yani sen tam bir şov yaptın yani, biliyorsun değil mi?
Böyle.
Gerçekten şov yaptın yani.
Vallahi. <laughs>
İnanıl ben de diyorum nasıl aşağıda şarkı söyleyerek keyif verebilir diyorum da yani gerçekten de veriyormuşsun.
<laughs> Eyvallah ya ne var bize.
Harikasın.
Ee, şey kendi çapımızda takılıyoruz işte. Sıradakiler istiyorsanız bekletmeyeyim yoksa devam edeyim, onlar bekliyor gerçekten.
Hadi hadi sıradakileri alalım da artık yazık olmasın diye bir de ya. Şimdi sen ukalalık yapma da. <laughs> Tamam hadi hadi sen yavaştan git. <laughs> İşte
Yoksa troll var, ben daha çalarım yani.
tamam tamam seni daha alırız biz tekrardan, tamam mı?
Hayır,
Ben di- senden tekrardan troll dinlemek istiyorum zaten.
tamam. Evet. Tamam tamam olur.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Memnun oldum hepinizle.
Ben çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.
Harikasın. A- Alacağım seni tekrardan, haberin olsun, kaybolma bir yere.